Lojistiği bütün yönleriyle ele aldığımız Lojistik Dünyası programından bu haftada merhaba. Dünya gündemi son derece sıcak. Rusya ile Ukrayna arasındaki sıcak çatışmalar bugün 6. gününe girdi ve orada ciddi problemler yaşanıyor. Peki bütün bu gelişmeler ekonomiyi ve lojistiği nasıl etkiliyor? Bu sorunun cevabını arayacağız. Bir diğer önemli gündem maddemiz ise Uluslararası Nakliyeciler Derneği'nin geçen hafta gerçekleştirmiş olduğu Brüksel ziyareti. AB yetkili organlarıyla görüşmeler gerçekleştirildi. Bu görüşmelerin amacı neydi? Bütün bu soruların cevabını almak için stüdyoda değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Uluslararası Nakliyeciler Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Fatih Şener. Hoş geldiniz Fatih Bey.
Hoş bulduk. Ayşegül Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Fatih Bey, çok kritik günlerden geçiyoruz. Bütün dünya nefesini tutmuş, şimdi ne olacak diye bekliyor. Herkesin gözü, kulağı, kalbi Rusya ile Ukrayna arasındaki bu sıcak çatışmalarda. Bir yandan da aslında orada maalesef insani bir dram yaşanıyor. Hiçbir şekilde görmek istemediğimiz görüntülerle de karşılaşıyoruz. Rusya'ya yaptırımlar da masada maalesef. Bütün bunları alt alta yazdığımızda, topladığımızda ve lojistikle ilgili de buradaki gelişmelere baktığımızda nasıl gelişmeler yaşanıyor, problemler nelerdir? Genel çerçeveyi nasıl çizersiniz?
Şimdi tabii Türkiye bölgesine baksak işte dört bir tarafı, hani derler ya üç tarafı denizlerle çevrili falan. Bizim dört tarafımız savaşlarla çevrili. İstikrarsızlık merkeziyiz sanki hakikaten. Yani güneyimiz malum, doğumuzda Azerbaycan ve Ermenistan durum malum. Döndük şimdi boşluk bir Ukrayna ve Rusya konusu vardı. Orada bir kriz çıktı. Tabii öncelikle kalbimiz Ukrayna'daki dostlarımızla birlikte gayri insani bir durum yaşanıyor, insanlık dramı yaşanıyor. Umalım tez elden bu işler çözülsün ve insanlar huzura kavuşsunlar. Tabii böyle bakıldığında bizim kuzeyimizde Ukrayna bizim için nasıl bir anlam ifade ediyordu? Yani biz aslında Ukrayna'ya ihracat ticaret yapıyoruz. Yıllık 2,5 milyar dolar. Rusya'ya 5,5-6 milyar dolar ihracatımız var. Belarus'a ihracatımız var. Biz Ukrayna'ya taşıma yapıyorduk sektör olarak. Aynı zamanda Rusya'ya gidecek yükleri de Ukrayna üzerinden götürüyorduk. Aynı şekilde Belarus'a giden yükler de Ukrayna üzerinden gidiyordu.
Ve bir anda Putin'in aldığı kararla saldırının başlaması üzerine artık Türkiye'den yola çıkmış, Ukrayna'ya girmiş, Ukrayna içerisinde Rusya ve Belarus'a gitmekte olan ve bu ülkelerin sınırlarına erişen mallar var, tırlar var. Yükünü boşaltmak üzere içeride muhtelif şehirlerde olan arkadaşlarımız var. Veya dönüş yolunda Ukrayna ve Belarus'tan yükünü almış, Türkiye'ye gelmek üzere Ukrayna topraklarının içerisinde olanlar var. Bu yaklaşık işte 500-550 civarında tıra tekabül ediyor. Bunların bir kısmı sıcak bölgelerde, bunları güvenli parklara çekmelerini istedik. Bir kısmı sınır kapılarında. Tabii normalde gemiyle Haydarpaşa'dan veya Karasu'dan Ukrayna'ya giden arkadaşlarımız dönüşte de bunu planladıkları için dönüş yolu olarak bunların ne Polonya, ne Macaristan, Romanya, Bulgaristan'da vizeleri var, ne geçiş belgeleri var. Devletimiz sağ olsun bu noktada bir süreç işliyor. Onlara geçiş kolaylığı sağlıyoruz. Şu anda sınırlarda tabii biraz da insani bir dram yaşandığı için geçişlerde insanlara, vatandaşlara öncelik veriliyor. Tırlarımız da biraz mağdur oldular ama onları da en kısa süre içerisinde Ukrayna dışına çıkarmayı hedefliyoruz.
Uluslararası Nakliyeciler Derneği olarak bir kriz masası kurdunuz. Yardım edebilmek için taşımacılarımızın en az hasarla bu krizden çıkabilmesi için. Bu çalışmalarınızdan biraz bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki. Tabii ki şimdi bizim sektörümüz geçtiği güzergahtaki her şeyden havalanıyor, etkileniyor. Hava durumundan da, işte demokrasiden de, monarşiden de, savaştan da. Biz bir hava yolu değiliz yani. Dolayısıyla ne yaparız dedik. UND Yönetim Kurulu Başkanı olarak hemen ilk andan itibaren bir kriz masası kuruldu. Bu kriz masasında Dışişleri Bakanlığımız da var, Ticaret Bakanlığımız da, Ulaştırma Altyapı Bakanlığımız da var. İlgili ülkelerin büyükelçilikleri, ticaret müşavirleri var ve bizatihi tırları orada olan şirket sahipleri ve şoförler var. En sıcak bilgileri sahadan alıyoruz. Karşılıklı etkileşim içerisinde onlara çözüm sunmaya çalışıyoruz. Bizim misyonumuz bu. Zaten UND varlığı itibariyle taşımacıların hayatını kolaylaştırmaya çalışan, onların rekabet gücünü arttırmaya çalışan bir dernek. Şu anda bile arkadaşlarımız yoğun bir temas halindeler. Özellikle Dışişleri Bakanlığımız özveriyle çalışıyor bu sürücülerin vizesiz Polonya, Macaristan, Romanya, Bulgaristan güzergahından gelebilmeleri için. Aynı şekilde Ulaştırma Bakanlığımız bu araçların izin belgesi olmaksızın gelmesi için çalışıyor. Orada ciddi hummalı bir çalışma devam ediyor.
Umuyoruz ki taşımacılarımız bu krizden en az hasarla çıkabilirler.
İnşallah.
Bir diğer önemli gündem maddemiz geçtiğimiz hafta Uluslararası Nakliyeciler Derneği heyeti Brüksel'e gitti ve temaslarda bulundu. Avrupa Birliği organlarıyla, komisyon üyeleriyle görüşüldü, Avrupa Parlamentosu'yla görüşüldü. Aynı zamanda daimi büyükelçimizle de bir ziyaret vardı. Peki buraya gitmekteki amacınız neydi? Gündem başlıklarınız nelerdi? Mesela bu Rusya-Ukrayna arasındaki krizde gündem maddelerinizin arasında mıydı?
O da gündeme geldi. Asıl amacımız aslında yaklaşık 32 tane sivil toplum kuruluşunu Türkiye'de TOBB, TÜSİAD, TÜRKONFED gibi Brüksel'den kuruluşları, Polonya'dan kuruluşları da içine alan büyük bir sivil toplum platformu oluşturuldu. Aslında bunun temel misyonu da AB ile Türkiye arasındaki lojistik ve tedarik zinciri sorunlarını çözmek, geliştirmek. Bu amaçla bir konsorsiyum oluştu. Orada Avrupalılar ve Türklerden oluşan uzmanlar, akademisyenler, hocaların oluşturduğu raporlar var. Türkiye'nin AB mevzuatına uyum konusu, aynı şekilde Türkiye ile AB'nin tek bir ulaştırma anlaşması yapması ve taşıma sorunlarının çözülmesi gibi konular içeren raporların lansmanı yapıldı. Biz oraya bu derneklerle birlikte gittik ve Brüksel'de bu konuları tartıştık, değerlendirdik ve orada basında bunun açıklamasını yaptık. Aynı zamanda aslında bizim orada yerleşik TÜSİAD, TOBB, DEİK ve İKV kuruluşlarımızın temsilcilikleri var. Bu temsilciliklerle işbirliği yaparak daimi temsilciliğimizle bir toplantı yaptık. Ve dedik ki ey Avrupa Birliği, burada taşıma zorlukları, kotalardan başlayarak Kapıkule'deki beklemelere kadar taşıma zorlukları bu ticarete zarar veriyor. Aslında en büyük zararı sen görüyorsun dedik. Böyle bir çalışma için gittik. Özellikle <clears throat> Avrupa Komisyonu Türkiye Masası Şefi Bernard Brunet ile görüştük. Bu çok önemli bir görüşmeydi. Son dönemde biliyorsunuz devlet siyasi ilişkiler bazında Avrupa ile zaman zaman iniş çıkışlar yaşıyoruz. Ama Avrupa'nın sivil toplum kuruluşlarına farklı bir bakışı var. Gittik, orada kendimizi anlattık. Yine DG Move, DG Taxation, yani taşımacılık ve vergiyle ilgili, gümrükle ilgili otoritelerle görüştük. Pozisyonumuzu anlattık. Bir an önce çözüm bulmamız gerektiğini kendilerine anlattık. Çok faydalı görüşmeler geçti.
Bununla ilgili de bir videonuz var. Kısa bir video hazırladınız UND olarak.
Onun için şunu söylemem lazım aslında, videonun öncesinde izleyicilerimiz de ilgileneceklerdir. Şimdi biz bu problemi anlatırken sürekli özneyi biz olarak anlatıyoruz. Yani Türk şoförleri perişan, ihracatımız yollarda kaldı. Avrupalılar da bizi sanki böyle Arap radyosu dinler gibi, anlamadığı bir dil dinliyormuş gibi bakıyor. Dedik ki bir dakika ya, aslında kaybeden sadece biz değiliz. Bekleyen de sadece biz değiliz. Bugün Kapıkule'den çıkan araçların yaklaşık %45'i Avrupalılar. Ve gittik, Avrupalı ve yabancı şoförleri dinledik ve Brüksel'e gittiğimizde de bu videoyu oynattık. Sanıyorum işte arkadaşlarımız birazdan teknik ekibimiz reji bunu yayınlayacak.
Özneyi değiştirmeye çalıştınız.
İsterseniz bunu özne değiştirdik.
Sadece biz değiliz kaybeden, hepimiz birlikte kaybediyoruz.
Evet, siz de kaybediyorsunuz dedik. Bir videodan sonra,
Kazan kazanın tam tersi bir noktaya doğru gidiyoruz dediniz.
evet, videodan sonra değerlendirelim.
Tamam, videoyu izleyelim. Kısa bir videomuz var. Uluslararası Nakliyeciler Derneği'nin hazırlamış olduğu video.
This is Captain Andreo and Kapıkule border gate. This location is the biggest bottleneck for trade between European Union and Turkey, as well as Asia.
I to nie wynika ze strony tureckiej, aczkolwiek duża opieszałość jest po stronie bułgarskiej i problem trudny do rozwiązania, chociaż bardzo prosty, bo wystarczyłoby zwiększyć obsadę na przejściu granicznym w Bułgarii i upłynnić trochę ten ruch.
Jako Unia Europejska nikt tutaj nie przyjeżdża na te granice zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No i po prostu nikt się nami nie interesuje.
Молдова. И вот проблема заключается в том, что вот мы долго вот стоим на эту стоянку, проблемы в Турции нету. То есть Турция оформляет быстро, а вся проблема, ну, Евросоюз вот задерживает вот это все. Ну, скорее бы каждый человек, который находится здесь, хотел бы скорее попасть домой, чтобы, ну, увидать свою семью, а мы тут вот.
Казвам се Христо Ангелов, от България съм и съм международен шофьор на камион. И имаме голям проблем с границата. Може би чакаме от 2 до максимум 7-8 дена и проблема е, че много камиони, границата е малка, не работят, не знам какво става точно и не можем да се приберем при семействата си, чакаме тук по 4-5 дена и трябва да се реши по някакъв начин този.
Arga Transport'tan Mevlana Budak ben. Uzun yıllardır Avrupa Asya tır şoförü olarak çalışmaktayım. Şu an Kapıkule'de göründüğü gibi günlerce beklemekteyiz. 2 günde çıkarsak da ne mutlu bize diye seviniyoruz yani. Hem Bulgaristan tarafı hem Türkiye tarafı olarak da. Avrupa Birliği'nin bu kapılara bir çözüm üretmesini, gerekirse yeni bir kapı açmasını, yani nasıl bir çözüm bulunur, onu da her ülke tarafı, iki ülkeden de bekliyoruz.
Global Gateway Project give us a big opportunity to solve this problem.
Previše se čeka na granicama, to su drugi imaju prioritete sa zelenom plombom, katnjači to. Kad bi to moglo nekako da se malo popravi, da se to reši, da se transport bolje radi.
Jam Ilir Aliu nga Kosova. Kena problem Kapikule, se po presim ka 3-4 ditë kamion me flejt.
Zovem se Nermin, dolazim iz Bosne i Hercegovine. Ovdje sam stigao prije 2 dana. Čekam da prelazimo Granicu bugarsku. Eto, dugo se čeka, ostane se dugo. Evropska unija, evo, da dođe, da pogleda, da vidi kakvi su uslovi ovde, šta je.
Wait now 20 euros, but I don't know how much time I wait here.
Çekya'da uluslararası nakliye firmam var. Bizim bu Kapıkule'deki kapı sadece Türkiye'nin sorunu değil, bütün Avrupa Birliği'nin sorunu. Ben örnek veriyorum, Avrupa'da malzeme taşıyorum. Ben Türkiye'nin malını bekletmiyorum ki. Ben Avrupa'nın malını bekletiyorum. Buraya lütfen bir çözüm, bir öneri. Koskoca Avrupa Birliği'nin yapamayacağı bir şey değil yani.
European Union should have initiative to solve this problem, because this problem is really big problem for European economies and European trade.
Güzel bir video olmuş. Daha önceki programlarımızda söylemiştiniz. Biz Kapıkule'ye bir kamera götürsek ve oradaki farklı milletlerden insanları konuştursak bir sürü dilde bize yardım edin çağrılarına ulaşırız demiştiniz. Bu video aslında tam da o video olmuş.
Evet.
Ve açık açık birkaç yerde de diyorlar ki Türk tarafının işleri doğru düzgün gidiyor, yapılabiliyor ama karşı tarafa geçtiğimizde daha fazla beklemek zorunda kalıyoruz da diyorlar. Biraz da bu videonuzla ilgili konuşalım. Gerçi sonuçta kapanışta söylemiştiniz Avrupa ekonomileri bundan asıl zararı görüyor diye.
Evet. Şöyle tabii Bulgaristan açısından bakıldığında Bulgarlar diyor ki bu kapı bize yetiyor. Yatırım önceliklerimiz arasında değil. Ama biz ihracatla kalkınan bir ülkeyiz. İhracat yapmak zorundayız. İhracatımız artıyor. Arttıkça beklemeler artıyor. Oradaki şoförler söylüyordu 3-4 güne kadar varan, 5 güne kadar varan beklemeler yaşanıyor diye. Biz de bunu gidip Avrupalılara anlattık. Tabii burada bu sosyal medyanın gücünden de bahsetmem gerekir. Biz Avrupa Birliği Komisyonu, Avrupa Komisyonu Türkiye Masası Şefi Bernard Brunet'e gittik. Görüşmeye başladığında bir videomuz var, onu izletmek istiyoruz dediğimizde ben videonuzu izledim dedi. Biz bunu tabii birçok yere ulaştırdık. Türkiye Masası Şefi olunca bu da ilgilenmiş ve izlemiş. Burada özneyi değiştireceğiz dediğimiz şeyi yaptık aslında. Dedi ki bakın siz kaybediyorsunuz. Sizin arabalarınıza kaybediyor. Sonuçta bunlar Türkiye'den giden mal içerisinde Türkiye'deki yerleşik Avrupalıların malı var. Dönüşte bunlar sizin yükünüzü taşıyorlar. Avrupa buna kulak verecek, vermek zorunda. Tabii buradan da bunu niye özellikle yaptık? Avrupa Birliği son dönemde Çin'in tek kuşak tek yol projesine olarak Global Gateway diye, küresel geçit diye proje açıkladı. 300 milyar euro para harcayacak. Bunun 4.6 milyar eurosunu da Avrupa Birliği'nin sınır gümrüklerinin iyileştirmesine harcayacak.
Yani Avrupa Birliği'nin sınır gümrüğü diye bakarsanız Polonya-Belarus arasında bir gümrük var. Polonya-Romanya, özür dilerim, Polonya-Ukrayna arasında, Romanya-Ukrayna arasında ve Romanya-Moldova arasında sınır var. Bir de Türkiye sınırları var. Yunanistan ve Bulgaristan sınırı. Kapıkule en büyük sınır. Ve bu kapı aslında Türkiye ile Bulgaristan değil, Türkiye ile Avrupa'nın, hatta Avrupa ile Asya'nın kapısı. Çünkü bu kapıdan geçen tırlar Azerbaycan'a, Orta Asya'ya, İran'a kadar da yük taşıyorlar. Avrupalılara gelin bu kapıyı rehabilite edelim, gelin buraya bir kapı yapalım, yeni bir kapı dedik. Çünkü Avrupa'da böyle kapılar var. Mesela Nadlak diye bir kapı var. Bir de yeni Nadlak var. Romanya ve Macaristan arasında. Biz Kapıkule'yi de çok özveriyle bakanlığımız çalıştı, bürokratlarımız çalıştı, bölge müdürlerimiz, memuruna kadar %50'den fazla arttırdık Kapıkule'yi. Ancak bizim ihracatımızı taşımıyor bu yük. Dünya.
Bundan sonra hele nasıl taşıyacak?
Kesinlikle doğru.
Rotalar değişiyor krizden dolayı.
Onu da söylemek lazım. Dünyada özellikle Amerika'da günde 4-5 bin arabanın geçtiği kapılar var. Biz burada günde 1300'ü bulduğumuzda baklavaları alıp Bulgar tarafına gidiyoruz, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu kapıyı iyileştirelim ama bir tane yeni kapı yapalım. Öyle bir kapı olsun ki Avrupa Birliği gelsin buraya. Tek seferde bir kapı tasarlasın ama tek seferde yapacağı için iki kapı da aynı dili konuşsun, aynı şekilde tasarlasın. Yüksek teknolojili olsun, her taraf X-ray olsun, güvenli olsun ve işlemler bir defa yapılsın. Şimdi kapıda aynı işlemler bizim tarafta yapılıyor, diğer tarafta yapılıyor. Ama orada tek bir kapı olarak tasarlanırsa örnek bir kapı olur. Bunu dillendiriyoruz. Komisyon bu konudaki fon kullanımını Haziran'da başlatacak. Biz de ön aldık. Fonu kullandıracakları ilk projenin bizim projemiz olmasını istiyoruz. Belki 4.6 milyar euroyu bırakın, biz belki de 100 milyon dolar, 100 milyon euroya bu kapıyı orada rehabilite edebiliriz. Aslında bunun devamında da siz çok iyi ifade ettiniz. Şu Rusya-Ukrayna krizi tabii ki insani boyutu var. Hani böyle bir dönemde ticaret mi konuşulur derseniz bizi ilgilendiren iki yönü var. Evet, dostlarımız, iki komşumuz kavga ediyor. Ancak bizim ekonomimizin bundan en az etkilenmesi için bir defa bizim Rusya'ya nasıl gideceğiz? Çünkü Ukrayna yolu kapandı. Belarus'a nasıl gideceğiz? Bunun cevabını bulmamız lazım. Evet, Ukrayna'ya gidemeyeceğiz bir müddet. Öyleyse bir an önce bizim direkt Rusya'ya RoRo hattı kurmamız, Belarus'a gidecek yolları açmamız gerekiyor. Bunu zaten Ticaret Bakanlığımız, UNE'de elinden geleni yapacak. Çünkü bu kriz uzayacaksa bizim bu yükümüz gidecek. Çünkü Antakya'da, Mersin'de yetiştirilen sebze meyveler bekliyor Rusya'ya gitmeyi. Rusya'daki müşteriler de bekliyor. Fabrikalar mallarını bekliyor. Bunu düşünmemiz lazım. İkincisi sırf Alman demiryolları bile geçtiğimiz yıl 200 binin üzerinde konteyner taşımıştı Polonya ve Almanya'dan Çin'e. Şimdi Rusya ile AB'nin ilişkileri çok kötü. Hava sahası kapalı, artık oradan tren gitmez. Ama çok büyük otomobil fabrikalarının Çin'deki şubeleri Avrupa'dan gidecek tek parçayı bekliyor. Güney koridoru var İran üzerinden sorunlu. O zaman tek ulaşım şu anda Batı ile Doğu'yu bağlayacak karayolu ve demiryolu bağlantısı Türkiye. Türkiye'nin de stratejik önemi artıyor. Bunu düşündüğünüzde yine Kapıkule gündeminize geliyor. Yani aslında bizim milli bir strateji olarak bakanlığımızla el ele gidip Avrupa Komisyonu'nun yapacağı bu projelerden ilkini Kapıkule'ye taşımamız, özellikle Yunanistan ve Bulgaristan geçişlerini halletmemiz, devamında bugün Sarp'ta da sorunlarımız var.
Devamında bizim Gürcistan sınırlarında da kapasiteyi artırıp iyileştirmemiz lazım. Biz bir koridor olacaksak. Şuna da değinmek lazım. Şu anda bizim iki yolumuz var Rusya'ya gitmek için. Bir tanesi Ukrayna yoluydu, kapandı. Doğrudan bir gemi hattımız yok, açmamız lazım. Diğeri de Gürcistan üzerinden Rusya'ya girmekti doğudan. Orada da o kapıyı Ermeni, Gürcü ve Ruslar kullanıyor diye bizim şoförleri 10-15 gün bekletiyorlar. Bu savaş ortamında Rusya tedarik zincirinin aksamaması için bizim şoförlerimizi bekletmekten de vazgeçmesi gerekiyor orada. Ve oradan da yolu açmamız lazım. Ama dediğim gibi Türkiye'nin transit koridor hüviyeti güçleniyor. Kuzeyden ben gittim Çin, Kazakistan sınırına. Aynı şekilde Belarus, Polonya sınırına gittim. Bu yüklerin geçtiği iki ucu gördüm. Ciddi bir trafik var burada. Ve ilk kurulduğunda bu hat Avrupa'dan Çin'e giden trenler boş gidiyordu. Şimdi %90'ı buldu, doldu. Dolayısıyla bu güzergahta, bu koridor bizden geçtiğinde bizim hiç ihracat yapamadığımız Çin'e, özellikle Sincan Uygur bölgesindeki Türk kardeşlerimize muazzam ihracat yapacağız. Hani böyle ticarette kartların yeniden dağıtıldığı bir dönem, tedarik zinciri imkanları değiştiğinde sizin ihracat profiliniz değişiyor. Öyle bir dönemdeyiz. Elbette bir yandan
Son dakikamız Fatih Bey. En son cümlelerinizi.
bu dostlarımızı barıştıralım ve barışa ulaşalım isteriz. Bir yandan da buradaki bizi bekleyen fırsatlar, riskler ne olabilir? Buna odaklanmamız lazım. UNED olarak bunların takibindeyiz. Ulaştırma Bakanlığımız ve Ticaret Bakanlığımızla birlikte.
Teşekkür ederiz. Umuyoruz bu kriz en kısa zamanda çözüme kavuşur. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun. Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.